on ikiye gireceğiz. Benim bir tane fuck buddy'm vardı o zamanlar Mersin'de. Hatta kız yani deep throatçu bir kızdı. Bayağı bildiğin köküne kadar alabilen bir kız, tamam mı? Moruk ondan sonra şey oldu bak. İşte bayağıdır da görüşmüyorduk falan filan. Ee, bana şey dedi yani bu yılbaşı yılbaşı muhabbeti falan işte bana gelsene ya falan yaptı. İşte arkadaşlar arkadaşlar eğleneceğiz mi eğleneceğiz carçurt falan. Tamam dedim ben de. Moruk işte iki bin on ikiye girerken bu ya. Hani dört sene olmuş amına koyayım yani. <laughs> Moruk gittik o evde takılıyoruz böyle bir sürü insan var şey var falan filan içiyoruz mu içiyoruz amına koyayım. Lan ben de o zaman alkole bayağı düşkünüm yani. Alkol görünce affetmiyorum. Öküz gibi içiyorum hani normal içmiyorum yani. Hani hayvan gibi. Ben şimdi falan kullanmıyorum. Sadece nadiren çok istisnai bir şekilde yani de. O zaman hani biraz ergenliğin de verdiği şeyle hani bayağı bir alkol mü falan hani var mı? Jibi vardı orada, jibi şişesi. Tek başıma ben ona, ona paso köklerini şey yapıyordum falan filan. Bu benim zaten kafa yarrağıydı amına koyayım. Kızı arada sırada balkona çağırıyordum. Özel gel diyordum. Diğer odaya çağırıyordum falan. Biraz şey yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım falan filan. Ya kız da böyle bir çekince falan filan böyle bir şeydi. Amına koyayım sanki var ya, hani sanki var ya o saksıları çeken o değilmiş gibi, anladın mı hani? Hani böyle masum böyle, anladın mı? Hani böyle abi neresi zevkli amına koyayım? Neresi zevkli? Bekle sen şimdi hikaye dinle. Böyle zevkin anasını sikeyim. Neresi zevkli? Lan moruk güya ben orada kalacaktım, tamam mı? Güya orada sabahlayacaktık falan filan. Bak çok net hatırlamıyorum. Parça parça hatırlıyorum. Bayağı sarhoştum çünkü. Ya bir şey falan bir muhabbetler oldu. Beni gönderiyorlar neyse işte ben böyle e, bir çocuk durağa bırakıyor falan. O bu durağa bırakan çocuk da benim bir tane eski sevgilimin eski sevgilisi falan filan. Böyle seni dövmek istiyorum lan şu an dedim böyle durup durup, tamam mı? Dövüşelim lan dedim amına koyayım <laughs> falan filan. Çocuk da beni durağa bırakmaya çalışıyor amına koyayım amına koyayım. Hani bir an çekilsin falan filan diye. Oğlum dedim bak dövüşelim dedim hani gel dedim burada da adam gibi dövüşelim dedim yani. Hani kazanırsan kazan ama dövüşelim dedim yani. Hani sana vurmak istiyorum falan yapıyorum böyle. Moruk çocuk beni durağa bıraktı, eve geri döndü. Ben çocuğun peşinden falan gittim herhalde ama bak oradaki sahne kesik amına koyayım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Birden şeye geçiyoruz. Altı kişi ya da yedi kişi beni kovalıyor amına koyayım. Birden o sahneye geçtim, tamam mı? Bak yemin ederim bak hafızamda bu var. Birden o sahneye geçiyorum. Moruk en son şunu hatırlıyorum bir şey hani netlik olarak. Bir inşaattayım. Böyle bakıyorum altı yedi kişi var, kalabalıklar. Buradan kaçmam lazım diyorum bak. Ama bacaklarım gitmiyor, anladın mı? Sarhoşum ya, orospu çocuğu çalışmıyor amına koyayım. Lan diyorum yürüp gene koşalım, koşmamız lazım diyorum amına koyayım. Hadi diyorum. Buradan gitmeliyim diyorum. Farkındayım. Yarrağı yiyeceğim amına koyayım. Geliyorlar yani. Hani lan Amına koyayım her yerden de belliyim tamam mı? Gittim ko- şey sokaktan koşmaya falan başladım amına koyayım. Tabii bunlar daha fazla ayık benden. Bayağı bir ayıklar, orospu çocukları, bazıları herhalde hiç içmedi. Amına koyayım koştular, yakaladılar beni. Ya moruk bir tane çitler vardı. Şöyle beni yatırdılar oraya falan. Lan bende de bir şey vardı böyle. Ee, avcı avcı dükkanında çalışıyordum bir aralar. Oradan bir bıçak falan almıştım böyle av bıçağı. Lan amına koyayım nasıl bir sarhoşsam amına koyayım. Daha bıçağı çıkaramadan düşürdüm amına koyayım. Tak tut. Av dediler bıçak varmış lan bir de şerefsizde falan filan. Moruk beni bir dövmeye başladılar tamam mı? Bir dövmeye başladılar <laughs> amına koyayım çekemedi aynen. Moruk böyle Mezitli ama giderek dövüyorlar. Yani böyle Mezitli Belediyesi'nin oraya doğru gidiyoruz. Ana yola çıkacağız neredeyse amına koyayım falan. En son böyle birisi kafamı tuttu, kaldırma falan çarptı amına koyayım falan. Ben de böyle sarhoş duygusallığı falan filan var tamam böyle. Lan diyorum ben de erkek çocuğuyum lan diyorum. Vurmayın amına koyayım diyorum. Ben de erkek çocuğuyum lan diyorum. Amına koyayım ben de erkeğim lan diyorum falan böyle. <laughs> Ananı sikeyim. Yardırıyorlar böyle. Karın, kafa, göz amına sikeyim. Abi bir kutsal ses var ya böyle oralardan vay diyen bir adam sesi vardır ya. O dayının sesi geldi amına koyayım işte. Vay diye bir ses geldi amına koyayım. <laughs> Hepsi kaçıştı tamam mı? Ben yerde böyleyim amına koyayım. Böyle komple yani hani bu filmlerde beyazla çiziyorlar ya amına koyayım. Ölüyorsun da beyazla çiziyorlar amına koyayım. Öyle yerde yatıyorum çöp poşeti gibiyim amına koyayım. Böyle yarrağı yemişim yani. Moruk sedyeye beni düzeltip atmadılar ha. Sedyeyi getirdiler, ambulans ambulans geldi, <laughs> sedyeyi getirdiler. Beni şöyle sırtımdan tutup attılar amına koyayım. Şöyle attılar amına koyayım direkt sedyeye. Ananı sikeyim çöp poşeti gibiyim. Bildiğin çöp torbasıyım orada amına koyayım. Moruk böyle hemşire vardı bir tane işte. Başka kimse yok tamam mı? Ağzım yüzüm yarrağı yemiş amına koyayım. Dudak falan patlak böyle göz möz tamamen yarrağı yemiş durumdayım. Sarhoşum falan. Şöyle dikeldim tamam mı? Hemşireye baktım böyle dedim ki nasıl görünüyorum? <laughs> Nasıl görünüyorum? Böyle komik dedi. Değil mi dedim ya. Değil mi dedim. Bir erkeğin dedim kendisini ve çocuklarını koruyabilecek güçte olması lazım. Değil mi dedim yani. Hani, değil mi yani falan dedim böyle. Kız da gülüyor falan böyle tamam mı? Merak etme dedim. Koruyabilecek güçte olacağım dedim falan filan yani hani düşünürsen <laughs> falan yapıyorum ve amına koyayım hani ya ben yemişim amına koyayım hala hala şey derdindeyim tamam mı? <laughs> Ya ben yemişim orada hala karıya yavşıyorum amına koyayım falan. Fitness'a başlıyor. Ka- aynen o, ama yok ya ben fitness'a şeyde başlamıştım. Bak anıdan anıya gidiyoruz amına koyayım.